Selamün aleyküm değerli izleyiciler. Bugün ünlü İslam düşünürü İmam Gazali'nin hayatımıza ışık tutacak, akıl dolu ve hayat değiştirici sözlerini sizlerle paylaşacağız. Gazali, derin düşünceleri ve engin bilgisiyle asırlardır İslam dünyasında büyük bir etkiye sahip olmuştur. Onun sözleri sadece dini ve ahlaki konularda değil, aynı zamanda günlük yaşamımızda karşılaştığımız zorluklar karşısında da bizlere rehberlik eder. Gazali'nin bilgeliğiyle hayatınızı nasıl dönüştürebileceğinizi keşfetmek için videomuza hoş geldiniz. Videomuzda Gazali'nin derin alıntılarını inceleyerek onun felsefesinin ve öğretilerinin günlük yaşamımıza nasıl uygulanabileceğine dair ipuçları bulacaksınız. Bu videoyu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi Gazali'nin ilham verici sözlerine birlikte bakalım. İlim ve bilginin önemi. Gazali'nin eğitim ve öğrenme üzerine düşünceleri. İmam Gazali, İslam düşünce tarihinde ilim ve bilginin önemine vurgu yapan en önemli düşünürlerden biridir. Onun eserleri, insanın hayatında ilmin ve bilginin ne kadar değerli olduğunu açıkça ortaya koyar. Gazali'ye göre ilim sadece dini bir gereklilik değil, aynı zamanda insanın varoluşunu anlamlandıran ve onu olgunlaştıran bir araçtır. Bu bağlamda Gazali'nin eğitim ve öğrenme üzerine olan düşünceleri günümüz insanına da ışık tutmaktadır. Gazali, ilmi insanın hem bu dünya hem de ahiret saadetine erişmesinde en temel unsur olarak görür. Ona göre bilgi, insanın Allah'a yakınlaşmasını ve onun rızasını kazanmasını sağlar. Bilgi, insanın kendini tanımasına ve evrendeki yerini anlamasına yardımcı olur. Gazali, kim ki ilim peşinde koşarsa cennet yolu ona kolaylaştırılır diyerek ilim yolculuğunun manevi boyutunu da vurgular. Bu söz, ilim öğrenmenin sadece dünyevi bir uğraş olmadığını, aynı zamanda ahiret hayatı içinde bir hazırlık olduğunu gösterir. Gazali'nin eserlerinde sıkça vurguladığı bir diğer önemli nokta, ilmin ahlaki boyutudur. Gazali'ye göre ilim sahibi olmak yetmez. Bu bilginin ahlakla, erdemle yoğrulması gerekir. İlim, insanı kibir ve gururdan uzaklaştırmalı, tevazu ve hikmetle donatmalıdır. Bilgi sahibi olan kişinin öğrendiklerini sadece kendi menfaati için değil, toplumun iyiliği ve gelişimi için de kullanması gerektiğini belirtir. Bu bağlamda Gazali'nin şu sözü oldukça anlamlıdır. İlim öğrenmek Allah korkusunu artırır ve insanı daha iyi bir kul yapar.
Gazali, eğitimde metodolojinin de önemli olduğunu savunur. Ona göre doğru bilgiye ulaşmanın yolu doğru metotları kullanmaktan geçer. Gazali, eleştirel düşünmeyi ve sorgulamayı teşvik eder. Onun El-Munkiz Minet Dalal adlı eserinde kendi şüphecilik sürecini ve bu süreçten nasıl geçtiğini anlatarak bilginin sorgulama ve araştırma yoluyla elde edilmesi gerektiğini vurgular. Bu eser, Gazali'nin bilgiye olan tutkusunun ve bilginin peşinde koşmanın ne denli önemli olduğunu gösteren önemli bir kaynak niteliğindedir. Eğitimin bireysel ve toplumsal faydalarına da değinen Gazali, eğitimli bireylerin toplumu daha ileriye taşıyacağını belirtir. Ona göre eğitimli bir toplum daha adil, daha huzurlu ve daha refah içinde yaşar. Bilgi, bireylerin hem kendi hayatlarını hem de toplumun genel refahını iyileştirme gücüne sahiptir. Bu yüzden Gazali, toplumun her kesiminden bireylerin eğitimle buluşturulmasının gerekliliğini savunur. Sonuç olarak İmam Gazali'nin ilim ve bilginin önemi üzerine olan düşünceleri günümüzde de büyük bir rehberlik sunmaktadır. Onun vurguladığı ilim aşkı, ahlaki değerlerle bütünleşmiş bilgi arayışı ve eleştirel düşünme, modern dünyada da bireylerin ve toplumların gelişimi için vazgeçilmez unsurlardır. Gazali'nin bu derin ve bilgece sözleri bize ilmin sadece bilgi birikimi değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı olduğunu gösterir. İlim öğrenme süreci insanı daha olgun, daha bilge ve daha iyi bir birey yapar. Son günlerde Filistin'de, özellikle de Gazze'de yaşanan şiddetli ve vahşi saldırılar herkesin yüreğini acıtıyor. Masum sivilleri katleden, çocuklara ve ailelere büyük acılar yaşatan bu zulme sessiz kalmamak gerekiyor. Bu tür anormal insani saldırılara karşı olduğumuzu ve Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu açıkça ifade etmeliyiz. Bu videoyu izleyen tüm kardeşlerden ricam, Özgür Filistin'in yorumlarda duyurduğu gibi Filistinli kardeşlerimize destek olmalarıdır. Birlik ve beraberlik içinde sesimizi duyurmalı, zulme karşı desteğimizi haykırmalıyız. Kanalımıza abone olarak, videomuzu beğenip paylaşarak daha fazla kişinin ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Mazlumlara ve güçlülere desteğimizi hep birlikte göstermek için desteklerinizi bekliyorum. Allah Filistinli kardeşlerimize yardım etsin. Dualarımız onlarla.
Unutmayalım ki bir mazlumun sesi tüm dünyanın yankısı olabilir. Selam ve dua ile. Ahlak ve erdem. İnsanın kendini geliştirmesi için Gazali'nin öğütleri. İmam Gazali, ahlak ve erdem konularında İslam düşüncesinin en önemli ve etkili figürlerinden biridir. Onun ahlaki öğretileri ve erdem üzerine yazdıkları asırlardır insanlara rehberlik etmektedir. Gazali'ye göre ahlak ve erdem, insanın hem bireysel gelişimi hem de toplumsal yaşamı için vazgeçilmez unsurlardır. Bu bağlamda Gazali'nin ahlak ve erdem üzerine olan düşünceleri, insanın kendini geliştirmesi için önemli ipuçları sunar. Gazali, ahlakı insanın iç dünyasının bir yansıması olarak görür. Ona göre bir kişinin davranışları iç dünyasındaki ahlaki değerlerle şekillenir. Bu yüzden ahlaki gelişim bireyin kendini tanıması ve iç dünyasını arındırması ile başlar. Gazali'nin kim kendini tanırsa Rabbini de tanır sözü bu düşüncenin temelini oluşturur. Kişi kendi içindeki iyilik ve kötülükleri fark edip bunları dengelediğinde daha erdemli bir hayat sürebilir. Erdem, Gazali'nin ahlaki öğretilerinin merkezinde yer alır. Ona göre erdemli bir yaşam, kişinin hem kendisiyle hem de çevresiyle barışık olmasını sağlar. Gazali, erdemi bir dizi ahlaki değer ve davranış kalıbı olarak tanımlar. Bu değerler arasında dürüstlük, adalet, sabır, tevazu ve cömertlik gibi unsurlar bulunmaktadır. Gazali, erdemli bir insan, kendi nefsini aşmayı başaran ve başkalarının iyiliğini gözeten kişidir diyerek, erdemin insanın içsel ve dışsal ilişkilerini nasıl şekillendirmesi gerektiğini belirtir. Gazali'nin ahlaki öğretilerinde bireysel gelişim ve toplumsal sorumluluk arasında güçlü bir bağ vardır. Ona göre bireyin ahlaki gelişimi toplumsal huzur ve adaletin temelidir. Bu nedenle Gazali, bireylerin ahlaki değerlerle donatılması gerektiğini savunur. Ahlak sadece bireysel bir özellik değil, aynı zamanda toplumsal bir değerdir. Gazali, adalet toplumun temelidir diyerek adaletin ahlaki bir erdem olarak toplumsal yapıdaki önemini vurgular. Gazali, ahlaki gelişimin bir süreç olduğunu ve bu sürecin sürekli bir çaba gerektirdiğini belirtir. Ona göre ahlaki erdemlere ulaşmak sürekli bir içsel muhasebe ve nefsi terbiye ile mümkündür. Gazali'nin Kalbin Temizlenmesi adlı eserinde kişinin kalbini nasıl temizlemesi ve ahlaki değerlerle nasıl donatması gerektiğine dair detaylı bilgiler bulunmaktadır. Bu eser ahlaki gelişim sürecinde rehber niteliğindedir ve Gazali'nin derin ahlaki anlayışını yansıtır. Gazali'nin ahlaki öğretilerinde ibadetlerin ve dini ritüellerin de önemli bir yeri vardır.
Ona göre ibadetler kişinin ahlaki gelişimini destekleyen ve onu Allah'a yaklaştıran araçlardır. İbadetler kişinin içsel huzurunu ve manevi dengesini sağlar. Gazali, ibadetlerin sadece bir ritüel değil, aynı zamanda ahlaki bir disiplin olduğunu belirtir. Bu disiplin kişinin günlük yaşamında erdemli davranışlar sergilemesine yardımcı olur. Son olarak Gazali, ahlaki öğretilerinde sevgi ve şefkatin önemine de vurgu yapar. Ona göre sevgi ve şefkat erdemli bir yaşamın temel taşlarıdır. Kişi hem kendine hem de çevresindekilere sevgi ve şefkatle yaklaştığında gerçek anlamda erdemli bir insan olabilir. Gazali, sevgi insanın kalbini arındırır ve onu Allah'a yaklaştırır diyerek sevginin manevi boyutunu da gözler önüne serer. Sonuç olarak İmam Gazali'nin ahlak ve erdem üzerine olan düşünceleri, insanın kendini geliştirmesi ve daha iyi bir birey olması için önemli bir rehber sunar. Onun ahlaki öğretileri, bireysel gelişim ile toplumsal sorumluluk arasında güçlü bir bağ kurar ve kişiyi daha erdemli bir yaşam sürmeye teşvik eder. Gazali'nin bu derin ve bilgece sözleri bizlere ahlakın ve erdemin hayatımızdaki vazgeçilmez yerini gösterir ve daha iyi bir insan olma yolunda ilham verir. Sabır ve şükür, zorluklar karşısında Gazali'nin bilgece sözleri. İmam Gazali, sabır ve şükür kavramlarını hayatın her anında önemseyen ve bu kavramların insan yaşamındaki yerini derinlemesine irdeleyen bir düşünürdür. Onun öğretilerinde sabır ve şükür, insanın manevi yolculuğunda önemli mihenk taşları olarak karşımıza çıkar. Gazali'ye göre bu iki erdem, insanın zorluklar karşısında direncini artırır ve ona daha huzurlu bir yaşam sağlar. Sabır, Gazali'nin öğretilerinde çok önemli bir yer tutar. Ona göre sabır sadece zorluklara katlanmak değil, aynı zamanda bu zorlukları birer imtihan olarak görmek ve bunlardan ders çıkarmaktır. Gazali, sabır acının ilacıdır diyerek sabrın insanın ruhsal ve bedensel sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini vurgular. Sabır, insanın içsel gücünü artırır ve ona zorluklar karşısında direnme kapasitesi kazandırır. Gazali, sabrın aynı zamanda bir ibadet olduğunu belirtir ve bu ibadetin Allah katında büyük bir değere sahip olduğunu söyler. Gazali, sabrın sadece kişisel zorluklarla sınırlı olmadığını, aynı zamanda toplumsal zorluklar karşısında da sabırlı olmanın önemine değinir. Toplumsal huzursuzluklar, adaletsizlikler ve krizler karşısında sabırlı olmak, bireylerin ve toplumların daha sağlıklı bir şekilde bu zorlukların üstesinden gelmesine yardımcı olur.
Gazali, sabrın bu yönünü toplumsal sabır, toplumun huzurunun anahtarıdır diyerek açıklar. Bu bakış açısı, sabrın sadece bireysel bir erdem değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluk olduğunu gösterir. Şükür, Gazali'nin öğretilerinde sabır kadar önemli bir başka erdemdir. Ona göre şükür, insanın sahip olduğu nimetleri fark etmesi ve bunlar için Allah'a minnettar olmasıdır. Şükür, insanın hem maddi hem de manevi anlamda tatmin olmasını sağlar. Gazali, şükür, nimetlerin artmasına vesiledir diyerek şükrün insan hayatındaki olumlu etkilerini vurgular. Şükür, insanın ruhunu arındırır ve ona daha mutlu bir yaşam sunar. Gazali, şükrün sadece dil ile ifade edilen bir kavram olmadığını, aynı zamanda davranışlarla da gösterilmesi gerektiğini belirtir. Ona göre gerçek şükür, insanın Allah'ın verdiği nimetleri doğru ve yerinde kullanmasıdır. Gazali, şükür, nimeti yerinde kullanmaktır diyerek şükrün davranışsal boyutuna dikkat çeker. Bu bakış açısı, şükrün sadece sözde kalmaması, aynı zamanda günlük yaşamda uygulamaya konulması gerektiğini gösterir. Sabır ve şükür, Gazali'nin düşünce sisteminde birbirini tamamlayan iki önemli erdemdir. Sabır, insanın zorluklar karşısında metanetli olmasını sağlarken, şükür, bu zorlukların ardından gelen nimetleri fark etmesini ve bunlar için minnettar olmasını sağlar. Gazali, sabır ve şükür iki kanat gibidir. İnsanı manevi huzura ve olgunluğa taşır diyerek bu iki erdemin önemini vurgular. Gazali, sabır ve şükrün insanın Allah'a olan yakınlığını artırdığını ve manevi anlamda yükselmesini sağladığını belirtir. Ona göre bu erdemler insanın ruhunu arındırır ve ona daha derin bir manevi anlayış kazandırır. Gazali, sabreden ve şükreden Allah'a en yakın olanlardır diyerek bu erdemlerin manevi boyutunu açıklar. Bu söz, sabır ve şükrün insanın Allah'a olan bağlılığını ve inancını güçlendirdiğini gösterir. Sonuç olarak İmam Gazali'nin sabır ve şükür üzerine olan düşünceleri, insanın hayatında zorluklar karşısında nasıl güçlü kalabileceğini ve bu zorlukların üstesinden nasıl gelebileceğini anlatır. Onun öğretileri, sabrın ve şükrün insanın manevi yolculuğunda ne kadar önemli olduğunu ve bu erdemlerin hayatımıza nasıl derinlemesine etki edebileceğini gösterir.
Gazali'nin bilgece sözleri bizlere sabır ve şükrün sadece birer erdem değil, aynı zamanda birer yaşam felsefesi olduğunu öğretir. Dünya ve ahiret dengesi. Gazali'nin hayatın anlamı üzerine düşünceleri. İmam Gazali, dünya ve ahiret arasındaki dengeyi sağlamanın, insan hayatının anlamını ve amacını bulmada hayati bir rol oynadığını vurgular. Gazali'ye göre, insanın hayatında hem dünyevi hem de manevi boyutları dengelemek, gerçek mutluluğu ve huzuru yakalamanın anahtarıdır. Bu dengede dünya hayatının geçici olduğunu ve ahiret hayatının sonsuz olduğunu hatırlamak büyük önem taşır. Gazali, dünya hayatının insan için bir imtihan alanı olduğunu ve bu imtihanın başarıyla geçilmesinin ahiret hayatındaki yerimizi belirleyeceğini belirtir. Ona göre dünya nimetleri geçicidir ve insanın bu nimetlere aldanmadan onları birer araç olarak kullanması gerekmektedir. Gazali, dünya hayatı ahirete giden yolda bir duraktır diyerek dünya hayatının geçiciliğine dikkat çeker. Bu söz, dünya nimetlerinin peşinde koşarken ahiret hayatını unutmamamız gerektiğini bizlere hatırlatır. Gazali'nin düşüncesine göre dünya ve ahiret dengesini sağlamak için insanın dünya nimetlerini ölçülü ve bilinçli bir şekilde kullanması gerekir. Bu bağlamda zenginlik ve mal mülk sahibi olmanın kötü bir şey olmadığını, ancak bu nimetlerin Allah rızası doğrultusunda kullanılması gerektiğini savunur. Gazali, dünya malı Allah yolunda harcandıkça değer kazanır diyerek mal mülkün kullanımındaki niyetin önemini vurgular. Bu bakış açısı, dünya nimetlerini ahiret hayatına hazırlık amacıyla kullanmanın gerekliliğini ortaya koyar. Gazali, ahiret hayatının ise insanın nihai hedefi olduğunu ve bu hedefe ulaşmak için dünya hayatında yapılan amellerin belirleyici olacağını belirtir. Ona göre insanın dünya hayatında gerçekleştirdiği her bir eylem, ahiret hayatında karşılığını bulacaktır. Bu nedenle Gazali, insanın sürekli olarak ahiret hayatını düşünerek hareket etmesi gerektiğini savunur. Gazali'nin dünya hayatı ahiret hayatının tarlasıdır. Burada ekilenler ahirette biçilir sözü bu düşüncenin en güzel ifadesidir. Gazali'nin dünya ve ahiret dengesi üzerine olan düşüncelerinde ibadetlerin ve dini ritüellerin de önemli bir yeri vardır. Ona göre ibadetler insanın manevi gelişimini destekler ve onu Allah'a yaklaştırır. İbadetler aynı zamanda dünya hayatında karşılaşılan zorluklar karşısında insana sabır ve metanet kazandırır. Gazali, ibadetlerin dünya ve ahiret arasındaki dengeyi sağlamada önemli bir araç olduğunu belirtir ve ibadet insanın ruhunu arındırır ve onu Allah'a yaklaştırır.
Diyerek ibadetlerin manevi boyutunu vurgular. Gazali, insanın dünya ve ahiret dengesi sağlamak için sürekli bir içsel muhasebe yapması gerektiğini savunur. Ona göre insan, hayatındaki her bir eylemi ve kararı Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yapmalıdır. Bu içsel muhasebe, insanın dünya hayatındaki amellerini değerlendirerek ahiret hayatı için en doğru yolu seçmesine yardımcı olur. Gazali, kendini hesaba çekmeyen ahiret hayatında büyük bir pişmanlık yaşar diyerek bu muhasebenin önemini açıklar. Sonuç olarak İmam Gazali'nin dünya ve ahiret dengesi üzerine olan düşünceleri, insanın hayatında gerçek mutluluğu ve huzuru yakalaması için önemli bir rehber sunar. Gazali, dünya hayatının geçici olduğunu ve ahiret hayatının sonsuz olduğunu hatırlatarak, insanın dünya nimetlerini ahiret hayatına hazırlık amacıyla kullanması gerektiğini vurgular. Onun öğretileri, ibadetlerin, içsel muhasebenin ve bilinçli bir yaşamın dünya ve ahiret arasındaki dengeyi sağlamada nasıl önemli olduğunu gösterir. Gazali'nin bu derin ve bilgece sözleri bizlere hayatın anlamını bulmada ve bu dengeyi kurmada ilham verir. Nefs terbiyesi ve manevi yolculuk. Gazali'nin kendi kendini kontrol etme üzerine düşünceleri. İmam Gazali, nefs terbiyesi ve manevi yolculuğu insanın ruhsal gelişimi ve Allah'a yakınlaşma süreci olarak görür. Ona göre nefsin terbiyesi insanın en büyük mücadelesi ve başarıya ulaşmanın en önemli adımlarından biridir. Gazali bu süreci hem bireysel hem de toplumsal huzurun anahtarı olarak kabul eder. Gazali, nefs terbiyesinin ilk adımının kişinin kendi nefsini tanıması ve onun zayıf yönlerini fark etmesi olduğunu belirtir. Ona göre insanın nefsini kontrol edebilmesi için önce nefsinin arzularını ve isteklerini tanıması gereklidir. Gazali, kendini tanıyan Rabbini de tanır diyerek bu sürecin önemini vurgular. Bu söz, kişinin kendi iç dünyasını keşfetmesinin manevi yolculuğunun başlangıcı olduğunu gösterir. Nefs terbiyesinde sabır ve irade gücü, Gazali'nin öğretilerinde merkezi bir yer tutar. Ona göre nefsin isteklerine karşı koymak ve ahlaki değerlere uygun bir yaşam sürmek sabır ve irade gerektirir. Gazali, nefsine hakim olan dünyaya hakim olur diyerek nefs terbiyesinin kişiye kazandırdığı güç ve özgürlüğü ifade eder. Sabır, kişinin nefsinin arzularına boyun eğmeden doğru yolda ilerlemesini sağlar ve irade gücü bu yolda kararlılıkla devam etmesine yardımcı olur.
Gazali, nefs terbiyesinin aynı zamanda sürekli bir içsel hesaplaşma ve nefsi muhasebe süreci olduğunu belirtir. Ona göre insan her gün kendi amellerini ve niyetlerini gözden geçirmeli ve yanlışlarını düzeltme çabasında olmalıdır. Gazali, her gün kendini hesaba çek, yarın hesap gününde hesaba çekilmekten kurtul diyerek bu muhasebenin önemini vurgular. Bu içsel hesaplaşma insanın manevi gelişimini destekler ve onu ahlaki olarak daha güçlü kılar. Gazali'nin nefs terbiyesi ve manevi yolculuk üzerine olan düşüncelerinde ibadetlerin ve zikirlerin de önemli bir yeri vardır. Ona göre ibadetler ve zikirler insanın nefsini arındırır ve Allah'a olan bağlılığını güçlendirir. Gazali, zikir kalbin cilasıdır diyerek zikirlerin insanın manevi temizliği üzerindeki etkisini ifade eder. İbadetler kişinin manevi yolculuğunda ona rehberlik eder ve nefsinin arzularına karşı koymasında ona yardımcı olur. Gazali, nefs terbiyesinin aynı zamanda insanın ahlaki değerlerle donanmasını gerektirdiğini savunur. Ona göre dürüstlük, tevazu, cömertlik ve sabır gibi ahlaki değerler nefsin terbiyesinde önemli rol oynar. Gazali, erdemli bir insan, nefsinin isteklerine boyun eğmeyen ve ahlaki değerlere sadık kalan kişidir diyerek ahlakın nefs terbiyesindeki önemini vurgular. Bu değerler, insanın hem kendisiyle hem de çevresiyle olan ilişkilerini düzenler ve ona daha huzurlu bir yaşam sağlar. Gazali'nin nefs terbiyesi ve manevi yolculuk üzerine olan düşüncelerinde toplumsal sorumluluk da önemli bir yer tutar. Ona göre nefsini terbiye eden kişi topluma daha faydalı birey olur ve toplumsal huzurun sağlanmasına katkıda bulunur. Gazali, nefsini terbiye eden, toplumu terbiye eder diyerek bireysel gelişimin toplumsal refah üzerindeki etkisini ifade eder. Bu bakış açısı, nefs terbiyesinin sadece bireysel bir uğraş olmadığını, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluk olduğunu gösterir. Sonuç olarak İmam Gazali'nin nefs terbiyesi ve manevi yolculuk üzerine olan düşünceleri, insanın ruhsal gelişimini ve Allah'a olan yakınlığını artırmada önemli bir rehber sunar. Gazali, nefs terbiyesinin sabır, irade gücü, içsel muhasebe ve ahlaki değerlerle donanmayı gerektirdiğini vurgular.
Onun öğretileri, ibadetlerin ve zikirlerin manevi yolculukta nasıl önemli bir rol oynadığını gösterir. Gazali'nin bu derin ve bilgece sözleri, bizlere nefs terbiyesinin sadece bireysel bir mücadele olmadığını, aynı zamanda toplumsal huzurun anahtarı olduğunu öğretir. Değerli izleyiciler, İmam Gazali'nin derin ve bilgece sözlerini incelediğimiz bu videomuzun sonuna geldik. Gazali'nin ilim, ahlak, sabır, şükür, dünya ahiret dengesi ve nefs terbiyesi üzerine olan öğretileri bizlere hayatımızda rehberlik edecek değerli bilgiler sundu. Onun sözleri manevi yolculuğumuzda bize ışık tutarak daha iyi bireyler olmamıza ve toplumumuzda huzuru sağlamamıza yardımcı olabilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Gazali'nin bilgece sözlerinden ilham alarak hayatınıza yeni bir yön vermek ve manevi yolculuğunuzda derinleşmek için diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Unutmayın, her birinizin hayatında ilim, ahlak, sabır, şükür, dengeli bir yaşam ve nefs terbiyesi gibi erdemler yer aldıkça daha huzurlu ve mutlu bir yaşam sizleri bekliyor olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Selam ve dua ile kalın.